Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayım. Bu sefer sizler için 33 bölümle ilgili bir haber getirdim. Duyduğuma göre Serkan oyun yapıyormuş arkadaşlar. Galiba Eda'yı sınamak için, onun ona olan aşkını sınamak için ve ilgisini görmek için bir oyun yapıyor. Aslında her şeyin farkında. Bakalım duyduğum bu bilgi doğru olacak mı? Tahminim doğru olacak mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum 33. bölümü. Belki de 33. bölümde değil de 34. bölümde bunu öğreneceğiz ama yine sizlerle paylaşmak istedim. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.